Alışveriş yapmayın, yemek yemeyin, elinize kan bulaşmasın. Elinize kan bulaşmasın. Siyonist işbirlikçilerden alışveriş yapmayın. Güzel kızım, alışveriş yapmayın. Bak bebek kanı bulaşmasın. Çocuklar ölüyor Gazze'de. Gazze'de çocuklar ölüyor.
Güzel bir iş yapıyorsunuz. Kardeşlerimiz yeterince farkında mı bilmiyorum ama bugün böyle biraz bakma, internette gezinme, araştırma imkanı buldum. Birçok haber sitesinde, küçük gazetelerde, önemli hesaplarda bu etkinliği, bu müşterek salih ameli, bu protestonun, güzel işlerin arısı olan insanların gerçekleştirdiği bu kıyamın haber yapıldığını, duyulduğunu, örnek gösterildiğini ve aslında İstanbul'da ve daha sonra Türkiye'de, hatta belki de bütün bir İslam dünyasında yaygınlaştırılmasına dair temennilerin yapıldığını gördüm.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Mahallemizde McDonald's istemiyoruz. Mahallemizde McDonald's istemiyoruz. Mahallemizde McDonald's istemiyoruz.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Sen gülünce cennet olur dünya. Şimdi sensiz yüreğim yanar.
Alihi ve sahbihi ecmaîn. Sizi tebrik ediyorum. Hayatımda çok güzel sahnelere çıktım. Çok büyük amfilerde programlar yaptım. Ama şu iki plastik sandalyenin üstünde bu kadar onurlu, bu kadar şerefli, bu kadar dirayetli bir kalabalığın önüne ilk defa çıkıyorum. Ve iyi, bundan memnunum. Çok kısa bir şey anlatacağım. on altı gün olmuş burada, on altıncı gün değil mi yanılmıyorsam? on altı gündür burada nöbettesiniz. Ben bunu çok saygıdeğer buluyorum ve yaptığınız işin çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Çünkü belki Türkiye'de iki yıldır bu boykot sürecinde ilk defa bir mahalleli kendi evinin önünü süpürme adına inisiyatif aldı. Herhangi bir derneğin, vakfın, S T K'nın öncülük etmesini beklemeden camiden çıkan geldi ve burada evinin önünü süpürmeye başladı. Bu yüzden bu mahalleliyi bila istisna hepinizi ayrı ayrı alkışlıyorum. Alkışlayın kendinizi lütfen.
Selam, direnişe devam. Hamas'a selam, direnişe devam. Bebek kanı var. Yeni köftede bebek kanı var. İşte burası Siyonizmin yuvası. İşte burası. İşbirlikçi katiller hesap verecek. İşbirlikçi katiller hesap verecek.
Burger King önündeki nöbetimiz başlamıştır. Hepinizi nöbetimize bekleriz.
Kardeşlerim, artık buna dur diyeceğiz. Burayı kapatana kadar buradan ayrılmayacağız. Ya burası çekip gidecek ve biz yeni hedeflere, yeni yerlere gideceğiz ya da burada kalmaya devam edeceğiz. Nasıl ki Gazze'deki insanlar burası bizim toprağımız diyorsa biz de şu anda şöyle söylüyoruz. Burası bizim toprağımız. Doğal olarak mahallemizde Burger King istemiyoruz.
Başladık abi.
Selamünaleyküm kardeşler. Başakşehir'de de eylem başladı. Başakşehir halkını buraya davet ediyoruz. Üsküdar'da yapılan eylem burada da başladı. Bu işbirlikçiler önünde. Bunlar kapanıp gidene kadar, defolup gidene kadar eylemlerimiz devam edecek. Starbucks'lar, Burger King'ler, McDonald's'lar önünde eylemler devam edecek. Başakşehir halkını buraya davet ediyoruz. Yağmur da yağsa, kar da yağsa, çamur da yağsa buradayız. Gazze'de çocuklar ölüyor. Daha hala çocuklar dışarılarda, insanlar dışarılarda. Korkmayın, gelin. Çıkın evlerinizden gelin. Sıcak evlerinizden çıkın gelin. Bu yasal bir eylem. Herkes gelebilir, bağırabilir içeridekilere. İşbirlikçi Burger! Türkiye'den defol! Bağırın kardeşler, utanın.
İşbirlikçi Burger!
Utanmayın, bağırın. İçeridekiler utansın. Yiyenler utansın.
Niye bağırmıyorsunuz?
İçeri de girebilirsiniz. Bu da kamusal alan. Yasaldır. Hiçbir sıkıntı yok. Polis güvenliğimizi alıyoruz. Kırıp dökmedikçe içerilere girin. İçeride de eylem yapabilirsiniz. Yeter ki kırıp dökmeyin, zarar vermeyin. Kamusal alan. Marketler de kamusal alan. Elhamdülillah Carrefour kapandı. Starbucks açılmadı. Bu işbirlikçiler de en yakın zamanda kapanacak inşallah. Ama buralara gelmeniz lazım. Ka- kardeşler, ablalarım, abilerim. Allah razı olsun geldiniz. Biliyorsunuz burada Starbucks'ı açtırmadınız siz. Carrefour'ları kapattırdınız. Allah razı olsun. İnşallah en yakın zamanda da bu Burger King kapanacak. Bunları biz her zaman yasal çerçevede yapıyoruz. Bu yasal hakkımız arkadaşlar. Bakın biz yedi Ekim'den beri eylemler yapıyoruz. Bir kere yasal olarak bir sıkıntı çekmedik. Burger King'in, McDonald's'ın içine de girdik. Bağırdık da bu bu yasal eylem, kamusal alan. Bakın şimdi yeniden yasal bir eylemimi yapıyorum. Yasal bir eylem yapıyorum. İşbirlikçi Burger! Türkiye'den defol!
İşbirlikçi Burger! Türkiye'den defol! İşbirlikçi Burger! Türkiye'den defol!
Kardeşler, bu sadece, sadece yasal eylem. Biz kırmıyoruz, dökmüyoruz. İçeri girmedik, içeri de girebiliriz arkadaşlar. Biz polise el kaldırmıyoruz, camlarını kırmıyoruz. Bu yasal bir eylem. Bunlar, bunlar utansın, içeride yiyenler utansın. Bizler utanmıyoruz. Orada bebekler ölürken, ölürken çocuklar açlıktan ölürken, bacılarım, annelerim soğuktan çocukların mamasını düşünürken, üzerlerine bomba yağarken biz utanmıyoruz. Yemek yiyenler utansın, içenler utansın. İşbirlikçi durdur, Türkiye'den defol. Kardeşler, kardeşler bu eylemlerinizi yaparken kesinlikle kırmak dökmek yok. Şimdiye kadar iki sene aşkındır eylem yapıyoruz. Bakın tekrar söylüyorum. Bu Siyonist firmalar sigorta şirketlerini kendileri için kurdu. Bizden birileri çıksın bunun camını penceresini indirsin diyor. Ama biz bunu yapmayacağız. Çünkü bunlar sigorta şirketlerinden yenisini alır. Biz bunu istemiyoruz. Sadece burada yasal eylemimizi yapacağız. Protesto hakkımızı kullanacağız. Ve gerekirse de içeri girebiliriz. Kamusal alan. Carrefour'un içine de girebiliriz. Starbucks'a da girebiliriz. Yeter ki hakaret etmeyin. Polise, kolluk kuvvetlerine karşı gelmeyin. Yeter ki orada yasal bir eylem yapalım. Sesimizi duyuralım kardeşler. Allah razı olsun. Utanmayın, sıkılmayın.
İnşallah Rabbim bu güzel hareketimizi, Üsküdar'da başlayan bu hareketimizi şu anda e, Balıkesir'de, Kahramanmaraş'ta, şimdi de Kayseri'de başladığının müjdesi vermek istiyorum. Allah'ın izniyle inşallah sizin burada bulunmanız, bu adımları atmanız, bu işin yapılabilir olduğunu, devam edilebilir olduğunu gösteriyor.
Kafirun suresinin ifadesine vurgu yaparak reddettiğimizi, bu dayatmaları reddettiğimizi ifade ediyorum. Bu dayatmaların üstelik de bizim mescitlerimizde, bizim camilerimizde, bizim ibadethanelerimizde Kocaeli örneğinde olduğu gibi yapılmasını reddediyoruz ve uyarıyoruz. Bu tehlikeli bir süreçtir. Bu toplumsal kavgaya sebebiyet verecek, toplumsal kavganın altyapısını oluşturacak bir süreçtir. Vazgeçin, vazgeçin, vazgeçin. Bizden gözükenler vazgeçin, iki yüzlü olmayın ve Rabbimizin ayeti kerimesini hatırlayın. Kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun lekum dinukum veliyedin. Selamun aleyküm.
Tekbir!
Kulluk bizim varlık sebebimiz. Bizim hayatımızı anlamlı kılan bir şey varsa o da sadece Allah'a kul olmaktır.
Yalnızca Allah'a kulluk ederiz. Yalnızca Allah'a kulluk ederiz. Yalnızca Allah'a kulluk ederiz.
Bu coğrafyada yüz yıldır Kemalist diktatörlüğün üretmiş olduğu bir takım değerler, semboller, anlayışlar, eylemler ve kulluk ifade eden bütün ne varsa geldiğimiz noktada bütün bir topluma dayatılmakta ve istenmektedir ki iki yüzlü, ikircikli insanlar olsun, münafık tipli insanlar olsun ama kendi düzenleri devam etsin. Biz bunu az önce Murat kardeşimin ifade ettiği yakın coğrafyası, coğrafyamızdaki Baas rejimlerinde gördük. Irak'ta gördük, Suriye'de gördük, Mısır'da gördük, Tunus'ta gördük ve hala da kimi yerlerde görmeye devam ediyoruz. Ama bu şunu gösteriyor kardeşler. Bu çifte standartlı, bu münafıkça yapı asla ve kat'a sürdürülemez. Gün gelir, Firavun'da olduğu